Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz dostlarım. Evet, Bitcoin'de bir düşüşün başladığını söyleyebilirim sizlere. Grafiklerde bir uyumsuzluk var ve bu bizleri aşağı yönlü itiyor olabilir. Ancak yaşanabilecek çok kilit bir olay var. Eğer bu yaşanırsa Bitcoin tekrardan boğasal bir şekilde yukarı yönlü yolculuğuna devam eder. O zaman arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Evet, herkese selam. Tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her pazartesi günü 200 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmanın şartları ise gerçekten basit. Orijinal kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olmak, çanlarını açmak ve yorumlara videonun herhangi bir şey yazmak, herhangi bir şey yazdığınızda işte bu kadar kolay bir şekilde katılabiliyorsunuz. Evet, en sonki videomuzda Bitcoin'in bir ayısal formasyon, bir yükselen kama formasyonu içerisinde olduğundan bahsetmiştim sizlere. Evet, gerçekten çok ayısal bir formasyon içerisindeyiz şu anda. Ve videonun başında sizlere bir uyumsuzluktan bahsetmiştim. Bu uyumsuzluk buradaki hacimin gitgide azalması ve buradaki fiyatın ise gitgide yükselmesi. Ve bu aslında bir ayısal uyumsuzluk. Bu bizlerin gerçekten ayısal bir hareket yaşayabileceğinin bir habercisi aslında. Bitcoin aşağı yönlü biraz daha gidebilir demek bu. Buradaki fiyat hedefimizin aşağı yönlü 17.400 seviyesinde olduğunu görüyoruz. İnanılmaz düşük bir seviye. Evet, sizlere dünün videosunda buradaki yükselen kamanın destek seviyesinin çok kilit olduğundan bahsetmiştim ve buradan bir sıçrama alabileceğimizden bahsetmiştim. Aslında burada tek mumluk da olsa bir sıçrama aldık ancak burada dikkatli olmanızı söylemiştim. Çünkü buradaki destek seviyesini eğer tutamazsak aşağı yönlü güzel bir şekilde düşebiliriz Bitcoin'de. Aynı bunu demiştim sizlere. Evet, peki şimdi ne yapmalıyız? Bence şu anda Bitcoin'de özellikle trade yaparken gerçekten çok dikkatli olmalıyız. Biraz da günlük grafikten bir şeylerden bahsetmek istiyorum sizlere. Bitcoin'de bildiğiniz üzere 2-3 haftadır bir yükseliş trendinin içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz aslında. Buradan grafiğe de baktığımızda Temmuz'un 13'ünden beri yaklaşık olarak %40'a %35'e yakın bir yükseliş aldık. Gerçekten güzel bir yükselişti aslında bu da. Ancak şu anda burada gerçekten çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Ayısal bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Burada gerçekten büyük bir düşüş yaşayabiliriz 17.400 seviyesine kadar. Evet, burada elimize bir short pozisyon fırsatı da geçebilir tabii ki de. Aşağı yönlü fiyat hedefimizin 17.400 seviyesi olduğundan zaten bahsetmiştim. Buradaki stop loss'umuzu biraz daha büyük tutabiliriz aslında normale kıyasla çünkü büyük bir işlem bu. Ben burada stop loss'umu %3 civarında tutmak istiyorum. Ve aşağıda bağlantılarını verdiğim borsalarda bütün bu işlemleri güvenli bir şekilde açabilirsiniz. Demek istediğim, aşağıdaki borsalar dünyanın en büyük ve en güvenilir borsaları. Ayrıyetten çok güzel de depozit bonuslarına sahipler şu anda. Bu depozit bonusları yaklaşık olarak şu anda 13.000 doların biraz üzerinde. Sizler de bu depozit bonusu fırsatlarından da yararlanmak istiyorsanız aşağıdaki borsalar benim linklerimle kayıt olabilirsiniz. Evet, Bitcoin böyleydi. Bitcoin'de aşağı yönlü gidebileceğimizin sinyallerini aldık. Ancak burada bir sahte çıkış da yaşanabilir. Daha önceden de böyle sahte çıkışlar görmüştük tabii ki de. Ancak şöyle bir şey de demem gerekiyor ki zaten buradaki destek seviyesinin altında günlük bir mum kapanışı yaptık. Yani normalden biraz daha korkutucu bir halde şu anda.
Evet, biraz da dışarıya zoomlayarak sizlere geçen videomda da bahsettiğim direnç seviyelerinden bahsetmek istiyorum. Buradaki beyaz direnç seviyesini alçalan bir direnç seviyesi olduğunu görüyoruz. Bu direnç seviyesi bizlerle beraber Kasım ayından beri yanımızda geliyor diyebilirim sizlere ve bu seviyeyi test etmek Bitcoin için çok önemli olacak. Bu seviyeden başarılı bir test verirsek eğer Bitcoin artık tamamen ayı marketinden çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Tamamen boğasava dönecektir. Ancak Bitcoin buradan alacağı bir red ile boğa marketi hayallerini unutup ayı marketine kaldığı yerden tamamen devam edecektir. Evet, şimdi sizlerle beraber birkaç dakikanızı alarak sizlerle CoinEx hakkında konuşmak istiyorum. CoinEx bugünün videosunun sponsoru ayrıyeten. Benim düşünceme göre CoinEx şu andaki piyasadaki en iyi spot ve kaldıraçlı işlemleri yapabileceğimiz borsalardan birisi. Sizin henüz bir CoinEx hesabı yoksa aşağıdaki bağlantıyı kullanarak bir CoinEx hesabı açabilirsiniz. Ayrıca borsada çok fazla promosyon ve airdrop fırsatları da oluyor. Bunlardan da bahsetmeliyim ayrıyetten. Evet, buradan Futures kısmına girdiğimizde gerçekten çok kolay bir kullanıcı arayüze sahip olduğunu hemen anlıyoruz. Yani burada yeni başlayan birisi bile gerçekten çok kolay bir şekilde işlemlerine odaklanabilir halde. Ayrıca CoinEx'in portfolyosunda şu anda trade yapabileceğiniz 500 ya da 600 tane coin var. Yani gerçekten sınırsız bir seçeneğe sahibiz diyebiliriz burada. Ayrıca Futures kısmında Futures Tutorial denen bir Futures eğitim bölümü de var. Buradaki videoları da izleyerek Futures işlemler hakkında daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Ve dostlarım, beni Twitter'dan henüz takip etmiyorsanız şu anda edebilirsiniz. Cryptojack adresindeyim ben. Twitter'da genellikle satın aldığım altcoin'ler, giriş yaptığım NFT projeleri gibi şeyleri bulabilirsiniz. Bu tarz bilgileri genellikle ben YouTube'da uzun bir video çekmek yerine Twitter'da kısa kısa paylaşıyorum hemen. Evet, biraz da Ethereum hakkında konuşalım. Ethereum'da da trendin tersine döndüğünü söyleyebilirim sizlere. Aşağı yönlü kafasının baktığını söyleyebilirim şu anda Ethereum'un. Ethereum aslında benim buradaki yeşil direnç seviyesindeki fiyat hedefime gelmişti 2000 dolar seviyesinde. Ethereum ise şimdiki beklediğim hareketi buradaki kırmızı dirence kadar bir düzeltme alması en azından. Evet, sizlerle biraz da Ethereum Bitcoin grafiği hakkında konuşmak istiyorum. Bu grafik hakkında son zamanlarda benim konuştuğumu sıklıkla görebilirsiniz. Çünkü gerçekten önemli bir formasyon var burada. Ethereum Bitcoin grafiğini açtığımızda burada aslında bir yükselen üçgen formasyonu görüyoruz ve yükselen üçgen formasyonları yukarı yönlü kırılabilir. Ayrıca burada yukarı yönlü bir kırılım yaşandığında bir Ethereum buradaki fiyat hedefimize ulaşırsa bir Bitcoin olarak 0.12 Bitcoin'e denk gelecek. Yani bir Ethereum eşittir 0.12 Bitcoin'e kadar gelebilir değer bakımından. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki bağlantıları da bir kontrol etmeyi unutmayın derim sizlere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
That's pretty much it for today's video. As always, guys, definitely keep an eye out for this potential trade that we do have coming right here. It could be an absolutely game-changing trade. All the links for today's video are down below. Thanks for watching. I'll catch you in the next one.